Herkese selam. Bugün sizlere 2020 yılının 4. ayını geride bırakırken bu süre boyunca izlediğim filmlerden beğendiğim 5 tanesini tavsiye etmeye geldim. Hadi gelin ilk filmimiz Love Wedding Repeat ile başlayalım. Yer yer tebessüm edeceğiniz, yer yerde gülüp eğleneceğiniz bir düğünü konu alan bu Netflix imzalı romantik komedi filmi bir akşamınızı keyifli bir şekilde geçirmenizi sağlayabilir. Filmimiz kız kardeşinin düğününde yıllar önce aşık olduğu kızı gören bir adamın yaşadıklarını konu alıyor. Yalnız bu filmde biraz artı 18 diyaloglara maruz kalabilirsiniz. Şimdiden uyarayım. Bu ikinci filmimiz ise gerçek hayattan uyarlama bir yapım. Harvard mezunu, acemi fakat akıllı bir avukatın idam kararı bekleyen bir mahkum için verdiği mücadeleyi izleyeceksiniz. Eğer gerçek bir şeyler izlemek istiyorsanız 2 saatlik bu filme mutlaka bir şans verin derim. Dünyanın en derin çukuru olan Mariana Çukuru'nu biliyorsunuz. İşte bu film o çukurda yapılan bir sondaj sırasında yaşanan hayatta kalma savaşını konu alıyor. Kristen Stewart'ın oyunculuğunu şaşırtıcı bir şekilde beğendiğimi söyleyebilirim. Ortalama bir beklenti ve karanlık bir ortamda izlerseniz bu film sizi de tatmin edecektir. Hapishane filmleri ile aranız nasıl? Ben izlemeyi ve kendimi başrolün yerine koyup bir hapishanede olsam ne yapardım diye düşünmeyi gerçekten çok seviyorum. İşte bu filmde bana bunu yaşatmayı ve sorgulatmayı başardı. Gerçek kişileri konu alan bu filmde bir hapishaneden kaçmaya çalışan birkaç mahkumun zekice tasarladıkları taktiklerini izleyeceksiniz. Bu filme mutlaka bir şans verin derim. Ve geldik 2020'nin ilk çeyreğinde beni en çok etkileyen ve çok tıklananlar listemizde 3. sıraya yerleşen bu filme. Bu film için yazdığım analiz 120 binden fazla kişiye ulaştı. Dikey bir hapishanede yaşananları konu alan ve çok derin mesajlar barındıran bu filmi hala izlemediyseniz mutlaka hemen izleyin. İzledikten sonra açıklamalar kısmına bırakacağım analizi mutlaka okuyun derim. Ayrıca kaanıntavsiyesi.com'da modunuza göre film bulabileceğinizi de hatırlatmak isterim. Hadi iyi seyirler.